Evet sayın misafirlerimiz, değerli konuklarımız, site, site başkanımızı Göksel Çakar Bey'i konuşmak üzere sahneye davet ediyoruz efendim. Efendim kuvvetli bir alkış istiyoruz değerli site başkanımız Göksel Bey için.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün e, ilkini gerçekleştirdiğimiz Paşaköy Konutları geleneksel Yaza Merhaba şölenine hoş geldiniz. Öncelikle bizim yönetim kurulumuz olarak bize her zaman destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bunu ileriki zamanlarda tekrar yaparak iyice aile ortamı sağlamak istiyoruz. Sitemizin değerini İskenderun'a da duyurmak istiyoruz bu etkinliklerimizle. Şimdi e, sırasıyla e, döner e, ikramımız olacak.
Var mı? Cemil Başkan, haydi bakalım.